Merhaba dostlar, güzel bir gün geçiriyorsunuz umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerinde. Dün konuşmaya başladığımız konuyla ilgili birkaç kelam daha etmek istiyorum tabii ki. İngilizce öğretimi ülkemizde neden istediğimiz düzeyde yapılamıyor? Evet, ilk önce bize dayatılan maalesef bazı maddi kaygılar sonucu dayatılan materyallerle ve yaklaşımlarla bu işi yürütmeye çalışıyor olmamız. Tabii ki daha önemli bir nokta var ki bu da İngilizce öğretmenlerimizin aldıkları eğitimi yerine getirebilmeleri için, uygulayabilmeleri için gerekli şartlardan maalesef mahrum kalmaları. Ne gibi şartlar bunlar? Bir devlet okulunu düşünürsek, ben de devlette uzun yıllar çalışmış bir İngilizce öğretmeni olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki İngilizce öğretmenleri üzerlerindeki müfredat dışı yüklerin altında ezilmektedirler. Öncelikle kalabalık sınıflar, daha sonra yetiştirilmesi gereken gene tepeden inme olarak hazırlanmış müfredat, nitelikten ziyade niceliğe önem verilen dil politikaları ve tabii ki öğretmenlerimizin kararı ve görüşü gözetilmeden hazırlanan ve takip edilmesi gereken izlenceler. Tüm bunlar söz konusu olduğunda öğretmenlerimizin özerkliğinden bahsetmek çok da mümkün değil. İnşallah geçecek.